Evet, herkese iyi akşamlar. Ben Doktor Orhan Şanlı. Bu haftaki konumuz, bu videodaki konumuz Kasım ayı enflasyon rakamları, bir de Kasım ayında en son yirmi üç Kasım'da Merkez Bankası'nın aldığı faiz kararı, politika faiz kararı. Zaten bu iki veri birbiriyle paralel. Faiz kararlarını, para politikası faiz kararlarını biliyorsunuz Merkez Bankası açıklar. Merkez Bankası piyasayı yönlendirir. Enflasyonda bu Merkez Bankası'nın aldığı faiz kararlarından etkilenir. Yani eğer enflasyonda istenmeyen bir durum varsa, enflasyon çok yüksek artıyorsa hemen Merkez Bankası fiyat istikrarı hedefi doğrultusunda faiz oranlarını artırarak ve alternatif araçlarla beraber en azından talep enflasyonu kısmaya çalışır. Böylece enflasyon kontrol altına alınmak istenir. Eğer tam tersi bir durum varsa da enflasyon e, düşüyorsa, enflasyon düştüğü zaman bu piyasada e, nedir? Olumlu bir hava olduğu anlamına geldiği için Merkez Bankası'nın eli rahatlar. Merkez Bankası'nın sonuç olarak faizlerde e, ne diyelim hafiflemeye doğru, faiz indirimlerine doğru giderek genişletici politikalar uygulayabilir. Şimdi önce TÜİK'in açıkladığı şeye bakalım bir. Enflasyon oranlarına bakalım. TÜİK Kasım ayı enflasyon rakamlarının yüzde üç nokta yirmi sekiz olduğunu ifade etti. Yıllık bazda ise yüzde altmış bir nokta sekiz, yani geçen yıl Kasım ayı ile bu Kasım ayı arasında yüzde altmış bir nokta doksan sekizlik bir enflasyon oluşmuş. Bu ne anlama geliyor? Ortalama sizin sahip olduğunuz mal ve hizmetlerin veya satın aldığınız mal ve hizmetlerin geçen sene yüz liraya aldıysanız bu sene, yani geçen sene Kasım ayı ile bu yılki Kasım ayı arasında yüz liralık olan ürün yüz altmış bir lira doksan sekiz kuruşa yükselmiş anlamına geliyor. Bir önceki aya göre Ekim ayında yüz liraya aldığınız ürün ise Kasım ayında yüz üç nokta yirmi sekiz kuruş olmuş lira olmuştur. Yani Ekim ayında ve Kasım ayında baktığımız zaman Kasım ayında üç nokta yirmi sekiz enflasyon arttığını biz görüyoruz. Bu enflasyon rakamları biraz baktığımız zaman güç kaybettiğini anlıyoruz. Özellikle Merkez Bankası'nın faiz ve diğer alternatif araçlarla piyasaya müdahale etmesini adım adım böyle daha henüz erken ama sonuçlarının alınmaya başladığına yönelik sinyaller bize veriyor.
Baktığımız zaman TÜFE, yani tüketici fiyat endeksinin ana gruplarını incelediğimiz zaman en fazla artışın yine konutta olduğunu biz görüyoruz. Konutlarda yaklaşık yüzde on birlik bir artış var. Onun dışında alkol, içecek ve tütünlerde yüzde dokuzluk bir artış. Haberleşmede üç nokta kırk sekiz. Baktığımız zaman fiyatlar düşen tek ürün giyim ve ayakkabı. yüzde sıfır nokta otuz oranında bir gerileme olduğunu görüyoruz. Diğer hiçbir ana bileşende fiyat düşüşleri yok. Evet, burada başka neler söyleyebiliriz? Ee, aynı zamanda lokanta ve otellerde de ciddi bir fiyat artışlarını yıllık bazda baktığımız zaman TÜFE ana grup harcama gruplarının yıllık bazda artış trendine baktığımız zaman en yüksek yıllık artışın, yani geçen seneki Kasım'la bu yılki Kasım arasındaki en yüksek artışın lokanta ve otel fiyatlarında olduğunu biz görüyoruz. Yaklaşık yüzde doksan ikilik bir artış var. Onun ardından sağlıkta yüzde seksen ikilik bir artış var. Onun daha altında eğitim fiyatları, eğitim maliyetleri yüzde seksen bir arttığını biz görüyoruz. Onun altında alkol içecekler ve tütün fiyatları yüzde yetmiş bir artmış. Ulaştırma yetmiş, gıda ve alkol içeceklerde yüzde altmış yedilik bir artış var yıllık. Burada baktığımız zaman konut fiyatları aylık en çok artmış olsa da konutun geçen yılla bu yıl arasında fiyatı artan, fiyat en az artan bir ne diyelim harcama grubu. Konutlardaki ortalama fiyat artışı yüzde otuz yedi olarak bizim karşımıza çıkıyor. Yani konut fiyatlarının geçen yıl Kasım arasıyla bu yıl arasında yüzde otuz yedilik bir artış var. Bu artışın yavaşlamasının en önemli sebebi daha önce ifade ettiğimiz gibi yirmi sekiz Mayıs seçimlerine doğru ve seçimlerin ardından alınan politika, Merkez Bankası ve maliye politikası, para politikası, maliye politikasının kararları neticesinde ciddi bir durgunluk içerisinde olması, konut satışlarının durma noktasına gelmesi özellikle son dört ayda etkili olduğunu biz görüyoruz. En büyük zaten konut artışlarının biz iki bin yirmi bir yirmi iki döneminde olduğunu biz görüyoruz. Baktığımız zaman iki bin yirmi bir yirmi iki döneminde örneğin iki bin yirmi bir Q bir'de konut fiyat endeksi yüz altmış iken iki bin yirmi üçün Q üçüne baktığımız zaman yaklaşık binin üzerine geçtiğini biz görüyoruz. Bu konut fiyatları iki bin on üç ile iki bin yirmi bir arasında yaklaşık iki katlık bir endeksteki artışın iki kat olduğunu görürken iki bin yirmi bir ile iki bin yirmi üç arasında altı katlık bir artışın olduğunu görüyoruz. Özellikle yirmi birin sonu yirmi ikinin sonuna kadar konut, Türkiye'de konut fiyatları inanılmaz bir boyutlara ulaştı. Bu da enflasyonun en önemli tetikleyicisi haline gelmişti. iki bin yirmi iki ile yirmi birde enflasyonun, e, TÜFE harcama grupları içerisinde lider olan ana grup konut ve otomobilken artık bu son yedi ayda sekiz ayda durgunluğa ulaştığı için ve ne diyelim son noktaya ulaştığı için fiyat artışlarındaki bu durum konutlarda tekrar bir sakinliğin başladığını biz görüyoruz. Evet, enflasyon artmaya devam ediyor. Ee, Aralık enflasyonu kaldı. Bu da üç Ocak'ta ya da dört Ocak'ta açıklanacak. Muhtemelen benim tahminime göre yine üç ila üç buçuk arasında bir rakam gelecek. Bu rakamlar değerli arkadaşlar Türkiye'deki ücretlerin belirlenmesinde en önemli faktördür. Çünkü yani bu aralar biliyorsun asgari ücretlerin belirlenmesi var. Asgari ücretler son iki yıldır yılda iki kez belirlenirken tekrar tek e, Ocak'ta belirlenmesi yönünde yılda bir kez belirlenecek. Buna tekrar döneceğiz. Şimdi bu memur maaşları, emekli maaşları, asgari ücret, bunların hepsi enflasyonla yakın ilişki içerisinde. İnsanların, hane halkının enflasyon altında ezilmemesi için bu rakamların doğrultusunda yeni memur, emekli ve asgari ücretlinin zam oranları belirleniyor. Bu özellikle memur ve memur emeklileri yılda iki kez zam aldıkları için enflasyonundan daha çok etkilendiğini, yani enflasyon oranlarının memur ve memur emeklilerin maaşlarının daha çok daha etkili olduğunu belirlemede etkili olduğunu söyleyebiliriz. Yani tahminime göre yani zamlar şu an kırk üç kırk beş arasında memurların, memur emeklilerinin zam oranı garanti gibi üç civarında şeyden gelse, Aralık ayı enflasyonu gelse kırk sekiz elli arasında bir memurlara ve memur emeklilerine zam ben bekliyorum. Refah payı olmazsa. Refah payı olursa bu biraz daha yukarı çıkabilir. Asgari ücretliye ne verirler bu konuda bilmiyorum. Yani henüz bir teklifler falan verilmedi. Sendikaların henüz kararı açıklanmadı. Toplu görüşmeler başlamadı. Bakanlıklar bu konuda Çalışma Bakanlığı'nın teklifi nedir, hükümetin teklifi nedir bilmiyoruz. Yılda bir kez yapılacağı için yüksek olabilir. Bir de ayrıca biliyorsunuz seçimler var. O yüzden son kez yüksek zamları görebiliriz. Şunu da ifade etmekte yarar var. Biliyorsunuz dezenflasyon süreci yavaş yavaş başlayacağı için özellikle iki bin yirmi dördün ikinci çeyreği itibariyle bu para politikasının kararlarının neticesini biz de enflasyonu görmeye başlayacağız. Bu durumda son iki yılda yaşadığımız o yüzde kırklık ellilik zamları, memur asgari ücret ve memur emekli zamlarını artık biz e, unutabiliriz, unut-, unutacağız diyebiliriz. Çünkü enflasyon yavaş yavaş kontrol altına alınacağı zaman, alındığı zaman ister istemez enflasyon kaybına karşı yüksek zam oranlarını da biz göremeyeceğiz. Dolayısıyla Ocak ayındaki zamlar Ee, belki de önümüzdeki dört beş yıllık süreç içerisindeki en yüksek son zam olabilir. Bunu da ilerleyen dönemde göreceğiz. Zaten enflasyonun dediğim gibi iki bin yirmi dördün Mart'tan sonra, Nisan'dan sonra bir karşılığını ala-, alacağımızı düşünüyoruz. Şimdi buna paralel olarak Merkez Bankası'nın yirmi üç Kasım iki bin yirmi üçte aldığı karara bakalım. Biliyorsunuz para politikası Merkez Bankası'nın kontrolünde. Merkez Bankası enflasyon hedeflemesi vardır. Bakın kur hedeflemesi yoktur. Enflasyon hedeflemesi vardır. Bu doğrultuda piyasadaki enflasyonu sağlayacak politikaları, araçları kullanmaktır Merkez Bankası'nın görevi. İşte parayı basar, parayı, e, musluklar açar, kısar, faizlerle bunu belirler, para arzıyla belirler. M bir, M iki, M üç artık, e, hangisi gerekiyorsa alternatif yöntemlerle görünmeyen alternatif mesela, e, daraltıcı politikalar vardır. Ne bileyim karşılıklı oranları yükseltir, alternatif dövizle yönelmesini engellemek için yasaklar getirebilir veya tam tersi serbestlikler getirebilir. Ama en önemli aracı ne diyebiliriz? Faizdir. Para politikasını kullandığı en önemli silahlardan biri faiz oranlarıdır. Biliyorsunuz faiz oranları son Merkez Bankası'nın dört beş toplantısında sürekli artmaya başladı. yüzde sekiz buçuk dokuzlara kadar düşmüş olan faiz oranları seçimden önce, seçimin ardından artarak yüzde kırka çıktı. Yani en son yüzde otuz beş olan en, e, para politikası faiz oranı, e, en son yirmi üç Kasım'daki toplantıda alınan karar neticesinde beş yüz baz puan artırılarak yüzde kırka çıkartılmıştır. Bu bir piyasayı fonlayan, gö-, piyasada bir gösterge niteliği taşıyan bir faiz oranıdır. Bunu yaparken yani görüyoruz ki hala dezenflasyon, e, mücadelesinde kararlı olduğunu görüyoruz biz. Merkez Bankası'nın bu konuda ciddi olduğunu görüyoruz. Aşağı yukarı yıllık enflasyon, e, yüzde altmış bir. Şeye baktığımız zaman, politika faizine baktığımız zaman, bir hafta repo politika faizine baktığımız zaman kırka çıkmış. Yani arada biraz fark olsa da, yirmi puanlık bir fark olsa da bu yani geçen yıla göre çok iyi bir, e, faiz göstergesi. Çünkü geçen sene de yüzde seksenlere çıkmış olan yıllık faiz oranları, faiz oranları neticesinde para politikası faizi yüzde sekiz buçuk dokuzlar civarındaydı. Dolayısıyla reel faizler negatif olduğu için insanlar mal ve hizmet satın almayı, ayrıca dövize hücum etmişti. Şimdi aradaki makas kapanıyor. Muhtemelen, tam emin değilim ama bu yıl iki, iki yüz elli baz puan daha artacağını söyleniyor. Yabancı kuruluşların Aralık ayında, artık Ocak'ta bilemiyorum, bu yılda kırk iki buçuk faiz oranıyla kapatacağı söyleniyor. E, bu nerede birleşir? Yani para politikasının bu konuda e, amacının amacına varma noktasında kararlı olduğunu biz görüyoruz ama bu birleşir mi? Yani eşitlenir mi? Tam onu emin değilim ama dezenflasyon iki bin yirmi dördün ortalarından sonra hızlı bir şekilde başlayacağı için e, herhalde kırk iki kırk beş civarlarında enflasyonla ne diyelim faiz oranları birleşir. Faiz oranları kısa bir dönemde olsa pozitif reel faize geçilebilir. Ardından iki bin yirmi dört iki bin yirmi beşte yüzde otuzların altına inerse enflasyon oranları ve gerçekten de bu sonuç ciddi bir şekilde alınmaya başladığında faiz oranları da adım adım geriye doğru inmeye başlayacaktır. Benim tahminime göre iki bin yirmi dördün sonu veya iki bin yirmi beşin başında ya da iki bin yirmi beşte diyelim, para politikası da bu sefer faiz artışı değil faiz indirimlerine başlayacağını ben düşünüyorum. Tabii ki burada gidişat ve bu konudaki istikrar çok çok önemli. Ardından eğer ki tek haneli enflasyon düşerse Merkez Bankası da muhakkak birkaç yıl sonra tek haneli faiz oranlarına, para politikası faizini tek haneye indirecektir. Bu konuda karar, istikrar çok çok önemli. Merkez Bankası bu aldığı son para politikası kararında dış piyasalara atıfta bulunuyor. Aynı zamanda iç piyasada dezenflasyon amacının yavaş yavaş karşılık bulduğuna yönelik bir konuya atıfta bulunuyor. Özellikle dış finans, dış piyasalarda enerji fiyatlarının daha da dengelenmesi, aşağıya doğru düşmesi bu Merkez Bankası'nın da elini rahatlatıyor. Aynı zamanda Türkiye'deki enflasyonun oranlarının artış hızına yavaşlamasına katkı sunuyor. Bundan dolayı Merkez Bankası faizi artırmakta bir abes görmediği için kırka doğru faiz oranları çıkarmıştır. Evet, iç piyasada dediğim gibi yavaş yavaş yani dengelemenin başlayacağına yönelik bir süreçten bahsediyor. Mesela kurul dezenflasyonun tesisi için gerekli parasal sıkılık düzeyine önemli ölçüde yaklaşıldığını değerlendirmiştir. Bu çerçevede parasal sıkılaştırma hızı yavaşlatılacak ve sıkılaştırma adımları kısa bir zaman diliminde tamamlanacaktır. Bu şunu ifade ediyor. Artık mesela dokuz on puandan kırka çıkartmış dört katlık bir artış falan artık yok. Yani tahminime göre benim demin de söylediğim gibi yani kırk iki ile elli arasında bir sürede bunu faiz artışlarını sonlandıracaktır. Muhtemelen elliyi de görmeyebilir. Zaten burada da bunu ifade ediyor. Kısa bir zaman diliminde parasal sıkılaşma tamamlanacaktır diyor. Ondan sonra bekleyeceğiz. Enflasyonun da buna cevap vermesini bekleyeceğiz diyor burada Merkez Bankası. Sıkılaştırma yavaşlatılacak. Ardından bir süre beklenecek. Beklendikten sonra enflasyon hızlı düşmeye devam ederse hemen ardından bu sefer de faiz oranlarında gerilemeye başlayacak. Bu da genişletici politikaların çok da uzak olmadığını bize gösteriyor.
Evet, fiyat istikrarının kalıcı tesisi için gerekli parasal sıkılığın ise gerektiği müddetçe sürdürüleceğini de ifade ediyor. Yani şunu ifade ediyor, piyasaya şöyle bir bilgi veriyor Merkez Bankası. Bakın diyor, bizim burada söylediğimiz parasal sıkılaşmada hızı yavaşladı ve yavaş yavaş tamamen bitecek e, cümlesini yanlış anlamayın. Gerektiğinde biz bu silahı, bu politikaları kullanmaya devam edeceğiz. Eğer olağanüstü bir durum olursa, yeniden enflasyon artmaya başlarsa bu durumda faizi tekrar beklenenden de daha üzerine artırmaktan çekinmeyeceğiz. Bunu ifade ediyor. Evet, baktığımız zaman zaten mevduat faiz oranları da artıyor. Çünkü Merkez Bankası'nın faizi biliyorsunuz daha önce ifade ettiğim gibi piyasada bir gösterge faiz oranıdır. Yani bu faiz özel ve kamu bankalarının faiz, kredi alım ve kredi vermelerinde veya mevduat toplamalarındaki nasıl bir faiz oranına ulaşacaklarını e, ifade ettiği için baktığımız zaman neredeyse yüzde elliye yakın bir e, vadeli mevduatlarda bankalar ödeme yapıyor. Aşağı yukarı ihtiyaç ve diğer kredilere baktığımız zaman yüzde elliden fazla. Dolayısıyla bu bir piyasada gösterge niteliği taşıdığı için hemen ardından para politikasının bu kararını aldığının ardından bankalarda buna tepki olarak kredi faizlerini artırdılar. Mevduat faizlerini artırmak zorunda kaldılar. Yoksa insanlar paralarını bankaya vermez. Burada kur korumalı mevduatın da artık e, popülerliği azalıyor. Çünkü zaten hükümet bunu istemiyor. Kur korumalı mevduattan çıkılması için zaten e, bankaların mevduat faiz oranının artırmasını sağlayacak politikalar uyguluyor. İşte bu para politikası faiz oranının artırmasının sebebi de bu. Zaten e, ciddi bir çıkış var kur korumalı mevduattan. Bundan dolayı insanlar artık Türk lirasını e, oradan çekip bankalara yatırıyor. Bankalar da bunu piyasayı fonlamak için kullanabilir. Evet, bugünkü en son şunu da söyleyelim. Bakın, parasal sıkılaştırmanın birikimli ve gecikmeli etkilerini de dikkate alarak enflasyonun ana eğilimini geriletecek ve orta vadede yüzde beş hedefine ulaşacak parasal ve finansal koşulları sağlayacak şekilde belirlemeye devam edecektir. Yani Merkez Bankası diyor ki benim amacım yüzde beş enflasyon hedefine ulaşmak. Bu yıllardır yüzde beş ama son sekiz on yıldır ben bu kadar ciddi bir ne diyelim uygulama görmedim. Yani on yıldır on iki yıldır yüzde beş hedefi var. Bu tutmadığı gibi yani e, uygulamalar da zaten buna ters. Böyle bir hedef koyuyorsun ama uyguladığın politikalar buna ters. İlk kez son yani özellikle altı yedi yıldır ilk kez bu hedefe ulaşılmak için e, gerçekten de Merkez Bankası kararlar almaya başladı. Bu da sıkılaştırmanın, sıkılaştırma, parasal sıkılaştırma bu amaca yönelik Merkez Bankası'nın attığı en önemli adımdır diyoruz. Evet, bugünlük bu kadar. Bir sonraki videoyla, videoyla görüşürüz. Ee, kendinize iyi bakın. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Görüşmek üzere.